Göz tansiyonu nasıl düşer? Glokom konusundan bahsederken bunu uzun uzun anlatmıştık ama kısaca bir özet geçelim. Göz tansiyonumuz yüksekse A göz damlalarıyla düşer. Çeşitli göz damlaları göz sıvısının yapımını ya da gözden çıkışını arttırarak göz tansiyonunu düşürürler. İlaçlarla düşmüyorsa tansiyonun sebebine ve tipine göre lazerlerle yapılan bazı uygulamalarla göz tansiyonu düşürülebilir. Bu da yetersizse çeşitli glokom ameliyatı yöntemleri var. Göz tansiyonu ameliyatlarıyla göz tansiyonu düşürülür. Halk arasında çeşitli bitkilerin, çeşitli vitaminlerin, çeşitli egzersizlerin, ozon tedavilerin, başka alternatif tıp tedavilerinin göz tansiyonunu düşürdüğüne yönelik hurafeler vardır desem de aslında bunların hiçbirisi göz tansiyonunu düşürmezler. Göz kapalı bir balon olarak düşünün. Bir yerden sıvı yapılıyor, bir yerden çıkıyor. Ya yapılan sıvıyı azaltacaksınız ya da çıkışı arttıracaksınız. Bunun yöntemi de ilaç, lazer ya da ameliyat. Bunun dışında yediğimiz, içtiğimiz herhangi bir besinle bunu değiştirmek mümkün değil. O nedenle göz doktorunuzun önerdiği tedbirler dışında internette, Instagram'da, orada burada gördüğünüz yalan yöntemlere ne olur inanmayın. Çünkü göz tansiyonu gerçekten geri dönüşsüz körlük yapabilen bir hastalık. Kaybedilecek vakit yüksek geçtiği her gün gözümüzden ciddi bir kayıp demek. Glokom hastaları doktorlarının tavsiyesi dışına hiçbir zaman çıkmamalı. Umarım gözlerinizin ışığı hiç sönmez. Kalın sağlıcakla.